Yemek bitti ve Lindsay'nin karnı çok aç ve çok yüksek sesle gürlüyor. Görünüşe göre gerçekten acıkmış. Zavallı ağlıyor. Bu arada çok yüksek sesli ve herkes bunu duydu. Onun gözyaşlarını büyük anne, ablası ve şef herkes duydu. Ve hepsi geldi. Lindsay'de ne olduğunu öğrenmek istiyorlar. Ben acıktım. Ve böylece büyük annesi, abla Chloe ve şef onu mutlu etmek için hazırlar. Ne istiyor peki? O sanırım Lindsay pembe kremalı donat istiyor. Chloe neredeyse hazır. Şef de yeteneklerine güveniyor. Büyük anne de Lindsay'i memnun etmek istiyor. Hamuru aldı ve küçük donat kalıplarını doldurmaya başladı. Büyük anne ve şef zaten yemeklerini hazırlamaya başladı. Peki ya Chloe? Hmm, hamurun ne kadar sır dışı. Donatlarını renkli olmaya karar verdi. Pekala. Her şeyi doldurdu ve pişirmeye başladı. Büyük anne mutlu çünkü ikinci torunu çok yaratıcı. Görünüşe göre şef tüm bu hassasiyetlerden memnun değil. Bakalım ne yapmış? Aa, bir tane donat aldı ve içine badem koyuyor. Gerçekten ilginç görünüyor. Şimdi ise onu mavi kremanın içine daldırıyor. Ve donatın üzerinde tek boynuzlu tatlı atlar var. Şef çok mutlu. Büyük anne, sizin sıranız. Evet, donatlar çok lezzetli kokuyor. Büyük anne onları tabağa koyuyor. Ve sanırım hepsi bu kadar değil. Büyük anne donatları pembe kremayla kaplıyor. Gerçekten böylesi çok da iştah açıcı. Ve şimdi ise pudra şekeri alacağız. Hmm. Gerçekten ben de acıktım. Oh hayır büyük anne, kendini tut. Ah hayır, kendini tutamadı ve hapşırdı. Tam da şekerin içine. Pekala, şimdi ise Chloe'nin sırası. Bakalım ne yaptı? Gerçekten donatları çok tatlı ve parlak olmuş. Nasıl süsleyecek acaba?
Anlaşıldı. O parlak sarı kremayı alıyor. Muzlu bu arada. Ve donatlarını onunla kaplıyor. Gerçekten dürüst olmak gerekirse pek de güzel görünmüyor. Ama çilekle çok daha iyi görünüyor. Aa, bu ne böyle? Pasta süsü. Onu donatın üzerine mi eklemek istiyorsun? Ne oldu, açamıyor musun kavanozu? Hadi bir kez daha dene. Ya ne oluyor böyle? Açıl hadi. Ups. Sanırım biraz abarttın. Büyük anne ve şef çok gülüyorlar sana. Aa, of ya. Vay canına, baksanıza. Donatlar yine de güzel olmuş. Pekala Lindsay, afiyet olsun. İlk önce bebeğimiz büyük annenin yemeğini denemek istiyor. Pembe donatlar yeterince iştah açıcı görünüyor. Ama tadını sanırım sevmedi. Devam edelim. Bir sonraki şefin yemeği olacak. Küçük tek boynuzlu at donatlar. Çok tatlılar. Hem dışarıdan hem içeriden. Ve son olarak son donatlar Chloe'den. Hmm, gerçekten seni bekliyoruz Lindsay, ne dersin? İnanılmaz olmuş. Ve tebrikler Chloe, sen kazanıyorsun. Aferin torunum. Bu kez Lindsay yeni bir sipariş yapıyor ve pizza istiyor. Baksanıza şefin yüzüne, görünüşe göre hazır ve ciddi. Chloe de hazır. Ve tabii ki büyük anne uğraşacak. Büyük anne pizza için özel bir sos yapacak. Açıyor onu. Ve her şeyi hamurun üzerine döküyor. Sonra kaşıkla eşit şekilde yayıyor. Ve üstüne peynir vuruyoruz. Büyük anne, hepsi bu kadar mı? Aa, hayır. Üzerine lezzetli sucukları koydu ve fırına gönderiyor pizzasını. İyice kızarsın. Büyük anne, baksanıza ne yapıyor.
Şef büyük annesinin dikkatini hamurun uçup gittiği Chloe'ye çeviriyor. Evet, çok komik oldu. E ne yapacak? Büyük annesi onu kurtarıyor ve Chloe'ye yeni bir hamur parçası veriyor. Artık Chloe yavaşça yemeğini yapabilir. Vay canına. Bu ne böyle, marshmallow'yu aldı ve doğrudan pizzanın üzerine sürüyor. Peki şimdi ne yapacak? Skittles mı? İnanılmaz. Onun aklında ne var ki? Sanırım anladım fikrini. O Skittles'lı renkli tatlı pizza yapmak istiyor. Gerçekten sıra dışı bir şey. Tadı nasıl olacak acaba? Yakında bunu öğreneceğiz. Pekala, Chloe işinden memnun. Ama tabii ki büyük anne onu destekliyor. Sadece şef bu tür deneylerden memnun değil. Hamuru alıyor ve gıda boyasını. Vay canına, hamurun rengine baksanıza, simsiyah. Büyük anne ve Chloe çok şaşırdılar ve şef sırayla oklavayı alıyor ve hamuru açıyor.
İyice açıyoruz ki pürüzsüz olsun. Fena değil.
Sonra ise bir kaşıkla sosu alıyor ve düzgünce onu pizzasına yayıyor. Baksanıza, aslında çok etkileyici görünüyor. Peyniri rendeliyor. Böylece alanı tamamen dolduruyor. Peki şimdi şef ne yapıyor? Bu ne? Deniz ürünleri mi? Karidesleri ve midyeleri alıp doğrudan pizzanın üzerine yayıyor.
Birazcık midye ve çeri domatesleri.
Vay canına, büyükanne ve Chloe çok mutlular. Pekala, fırına gönderelim. Çocuk bunu sevecek mi acaba şef? Chloe'nin pizzası çok parlak. Ve büyükannenin pizzası tam resimdeki gibi çıktı. Şef, hadi pizzanı çıkar artık. Hazır mı her şey?
Bellissimo.
Pekala. Hadi tadına baksın çocuğumuz. Lindsay, afiyet olsun.
Siyah pizza mı? Bu da ne böyle? Garip bir şeyler, deniz kabukları mı iğrenç. İstemiyorum, denemeyeceğim bu pizzanı. Ama bu parlak parçayı deneyeceğim.
Pekala, sevdin mi? Sanırım çok sıra dışı olmuş ve Chloe'nin pizzası şaşırtmadı. Son olarak büyükannenin pizzası. Bunu görüyor musunuz? Lindsay duramıyor resmen. Gerçekten bayılmış.
Büyük anne kazanıyor.
Aa, tebrikler büyükanne. Bu kez o kazanıyor. Ve şimdi ise Lindsay resimdeki gibi bir burger istiyor. Chloe zaten ne yapacağını buldu. Ve sanırım bu çiğ kıyma hiç hoşuna gitmedi. Pekala, bakalım ne düşünmüş. İki tane ekmek aldı. Ve çikolatalı mı? Sanırım tatlı bir şey yapacak. Bir kaşık çikolata tam ekmeğin üzerine gidiyor. Sonra ise Chloe marshmallow alıyor. Büyük anne ve şef hiçbir şey anlamıyorlar. Bu arada büyük anne de burger yapmaya başladı. Ekmekleri aldı ve onları biraz kızartacak. Peki şef ne yapıyor? Vay be, baksanıza gerçekten çok havalı bir şeyler yapıyor. Tam isabet, ızgaraya düştüler. Ne yaptınız şef? Büyük anne ise kıymayı alıyor ve onlardan pirzola yapacak.
İşte böyle.
Ah, hayır büyük anne, uyumayın.
Ay, evet uyumuyorum. Pekala, köftemizi çeviriyoruz. Ne oluyor?
Chloe'miz marshmallow'yu kızartıyor. Bu brülörle yapıyor. Çok tehlikeli görünüyor aslında. Marshmallow'umuz kızardı ve lezzetli çıtır çıtır bir şey oldu. Baksanıza, burgerin üzerine koydu. Ne? Bunun üzerine jelibon da mı koyacak? Ve ikinci ekmekle kapattı. Sanırım aslında çok da iştah açıcı görünmüyor. Ama belki Lindsay sever. Pekala, şef şimdi ise köfteleri kızartmış ve mükemmel kokusunun tadını çıkarıyor. Acaba şimdi ne yapacak? Ah, pastırmayı aldı. Onu da kızartmaya karar verdi.
Alt çöreğin üzerine sos döküyor. Ardından bir marul yaprağı, kızarmış köfte, eritilmiş peynir ve üzerine bir parça domates, birkaç soğan ve tabii ki pastırma. Sanırım bir şey unutmuş. Aa, anlaşıldı. Şef yine dalmış ve çok uzun bir burger yaptı. O kadar ki şişle sabitlemek zorunda kaldı. Pekala, süper burger hazır.
Ay, herkes yemek yapmış. Ben de bitirmeliyim.
Soğanı alıyor, domates, salatalık ve çabucak burgerini bitirmek istiyor. Ketçap ve mayonez alıyor ve tüm burgerin üzerine onları döküyor. Biraz kötü oldu sanırım ama yine de büyük anne yetişti.
Ben sevdim. Aman tanrım.
Ya yine neler oluyor? Evet, Chloe yine bir şeyleri ateşe veriyor. Anlaşıldı, burgerini eğitmeye karar verdi. Ah hayır, sanırım çok orijinal bir fikir ama tehlikeli yine de.
Ay, böyle korkacağım, kalp krizi geçireceğim. Özür dilerim büyük anne.
Pekala, fena değil. Bakalım Lindsay ne düşünüyor.
Afiyet olsun torunum.
Lindsay'nin gözleri gerçekten dalmış. Bir sürü şey var masanın üzerinde. Kocaman burgeri denemek istiyor. Hadi anlat, şefin burgerini sevdin mi?
Çok, çok fena değil.
Pekala, hadi büyük annenin burgerine geçelim. Tamamen ağzına bile sığmıyor. Aa, hayır, içindeki her şey masaya düştü. Yani bir ekmek yemek kesinlikle lezzetli değil. Lindsay memnun değil. Peki ya Chloe'nin burgerine ne oldu? Görünüşe göre Lindsay üstteki kırmızı karameli sevmiş. Pekala, ya burgerin kendisine ne dersin?
Çok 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 lezzetli. Çok tatlı. Bayıldım resmen.
Ve şimdi kimin kazanacağını bilmiyor. Ah, buldu. Şefi seçti.
Oo, evet.
Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Arkadaşlarınla da paylaş. Önümüzde bir sürü ilginç şey var.